1984 senesinde ilk defa Gencay Gürün zamanında Genç Günler etkinliğine başladık. İstanbul Şehir Tiyatrosu bu sene 36.sının açılışını gerçekleştirecek.
Düşüncelerini, hayallerini, isteklerini sanat yoluyla ifade edip izleyicilere geçirmeleriyle gerçekten çok kıymetli bir yolculuk olmuş.
Mustafa Kemal Atatürk milli mücadeleyi bitirdikten sonra 11 tane genci seçiyor ve bunları yurt dışına gönderiyor. Ve onlara şöyle bir mektup yazmış. Sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyoruz, bir meşale olarak geri dönün. Her türlü alanda kalkınmayı sağlayın demiş. Geriye dönüp baktığımızda o kalkınmamızı sağlayan mihenk taşlarının hep o insanlardan kaynaklandığını görüyoruz. O yüzden gençlerimizi yönlendirmek, onlara itinalı davranmak çok önemli, çok özenli. Ben sanatla karşılaşan gençlerin çok daha yaratıcı olduğunu görüyorum. O yüzden onları sanatla buluşturmak bizim görevimiz şehrin tiyatrosu olarak. Biz de 36.sını düzenlediğimiz bu gençlik günlerinde onlara çok içeriği dolu güzel bir festival hazırladık. Söyleşilerimiz var. Söyleşilerin yanında atölyeler düzenledik. Çok güzel bir sergimiz var. Bunun yanı sıra Fransız kültür ve Japon kültürle işbirliği içerisinde güzel bir etkinlik düzenledik. Manga ile ilgili ayın 15'inde Gazhane'de çok güzel iki konferansımız olacak. Aynı zamanda güzel bir DJ performans yapacağız onlar için. Bir de biz de bu sene repertuarımıza bir Molière, bir Tartüf kattık. Emrah Eren yönetmenin dünyasına dokunarak çok güzel bir söyleşi gerçekleştirecek. Celal Kadri Kınoğlu oyuncunun sırlarıyla ilgili bir söyleşi gerçekleştirecek Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde.